Peki öteki konularda da bu şekilde düşünmemiz mümkün müdür? Mesela miras konusunda. Hocam size de ha, yani mirası da mı açık bıraktı?
Hocam dedi, evet. Açık uçlu bıraktı onları dedi.
Ayet iki.
Ben KUR'AN-I Kerim'in, bakın üstadım,
Evet, açık.
Şöyle söyleyeyim hocam, süremiz hızla ilerliyor.
bu mira, evet.
Miras konusunda da açık uçlu mu bırakmıştır? Şahitlik konusunda kadının pozisyonunu, bunu açalım hocam siz de.
Ben o kanaati taşıyorum.
Hocam ben
Siz o kanaati taşıyorsunuz.
Tabii ben, ben
Siz aynı üniversitede
ben de benzer bir kanaatteyim.
gerekçemi söylüyorum.
Ee, bu tür uygulamalarda bir yerden başlıyor. Hı hı. İşte kadına haklar verilmeye. Çünkü o gün anladığımız tabii tabii.
Ebilirlik noktasından başlıyor.
Yani bir şekilde bir bakıyoruz ki kadına miras almıyor o gün. Yani böyle bir uygulama yok. Ee, ağırlıklı olarak zaten bugün e, sıklıkla e, İslami e, dönemi inceleyen ister feminist olsun ister başkası olsun e, şunu söylüyorlar. Efendim erkekler kendi soylarından gelenlere kendi miraslarını bırakmak istiyorlar. O da ağırlıklı erkek.
Tabii.
Üzerine böyle bir mantalite.
Asabe.
Asabe. Şimdi burada bu sistemi kuruyor. Bir yere kadar getiriyor. Nereye getirdi? Ee, şahitlikte veya efendim mirasta e, dedi ki işte erkeğin yarısı dedi.
yarısı.
Veya işte şahitlikte de dedi ki işte e, e, yine aynı şekilde.
Gene yarısı.
Yani iki kadın bir erkek dedi.
İki kadın bir erkek yapar yani.
Bu ucu açık bir gelişme olduğu için e, süreç içerisinde aynı kölelik gibi
Hocam, hocam ben şimdi bir dakika ben itiraz edeyim yani müsaadenizle.
O günkü, evet, o günkü bağlamsallıkta bu adil bir düzenleme olabilir.
Ya olabilir.
Gayet olabilir.
olabilir o günkü şartlarda.
Ama şöyle deniyor, itiraz eden arkadaşlarımız şöyle diyor. Yani KUR'AN-I Kerim metni çok açık bir şekilde bunun böyle olması gerektiğini söylüyorsa siz nasıl olur da onun anlamını
O zaman köleliğe de devam edeceğiz hocam. KUR'AN-I Kerim'de kölelik yasak değil.
köleliği ama KUR'AN-I Kerim çok yani yasaklamaya çalıştığını çok belirgin bir şekilde görebiliyoruz KUR'AN-I Kerim'de.
Yasaklamaya çalıştığı değil de sanki kölelerin haklarını korumaya çalışma anlıyorum ben orada.
Ama Efendimizin uygulaması, işte kendi kölesini azat etmesi vesaire konular bize hedefin onu ortadan
Öyle dediğimiz zaman. Evet.
Bu arkadaşa böyle itirazlara şunu sormak gerekiyor.
kaldırmak olduğunu söylüyor. Ama e, soralım.
Çok çok net bir soru sorayım.
Ya ben de not sormuş oldum değil mi bu soruyu yani?
Şimdi bakın, bu itiraz nereden geliyor biliyor musunuz? Bunlar KUR'AN-I Kerim'in söylediğini insandan, yani o KUR'AN'ın muhatap aldığı ve sıkıntısını çözmeye çalıştığı insandan, tarihten, coğrafyadan değil, Allah'tan okuyarak e, yorumluyorlar.
E, KUR'AN-I Kerim'de olan zaten Allah Teala'nın sözü değil mi?
Yani tabi ama Allah'ın sözü de Allah hükmü kendine vaz etmiyor Kemal Hocam.
Eyvallah.
Bana vaz ediyor.
Evet.
Sen dedenin yaşam tarzını, iki nesil önceki yaşam tarzını adeta bir masal gibi okuyorsun. Hı hı. Ya o neler görmüşüz biz, böyle miymiş Türkiye diyorsun. Hı hı. Fakat bu KUR'AN-I Kerim indiği gün itibariyle de orada aynı benim dedem, senin babaannen gibi insanlar yaşıyordu sahiden. Ve o gerçek bir tarihti, o gerçek bir coğrafya ve gerçek bir sosyolojiydi. Hı hı.
Sevgili dostlar, bin dört yüz kırk sene geçmiş ve orada kölesi vardı diyorsun, çok eşliliği vardı diyorsun, şöyleydi diyorsun, Mekke'yi böyle anlatıyorsun, müşrik şuradan gelirdi, Kabe'ye böyle giderdi diye. Hepsini sahici anlatıyorsun. Fakat o günkü sosyolojinin içerisinde meydana gelen bir spesifik olayla ilgili Cenab-ı Hakk'ın önerdiği çözümü Cenab-ı Hak söyledi. O da tarihe sığmayacak kadar bir büyük varlık ya. Her ne kadar söylediği olay Ümmü Seleme'nin, Velid bin Mughire'nin meselesi olsa bile Tanrı kadar büyüktür, Tanrı kadar tarih üstüdür.
Evet.
Aynen getirilir, dört bin sene sonraya da uygular. Ben ne dedim size? Kur'an'ın hükmünün acaba sosyolojiye mi dair, ontolojiye mi dair?
Ontolojiye mi dair? Evet.
Tanrı konuşuyorsa insanın hep ontolojisine dair konuşurdur diyor. Ama emin olun, eğer bu itirazı yapan arkadaş bana demesi gerekir ki ve bize bize itiraz etmesinler sevgili hocam. Hı hı. Gitsinler mezheplerinin imamı, İmam-ı Maturidi'ye desinler ki Hazreti Ömer şurada zekatı tek tek Allah tek tek saymış. İnnemez sadakat lil fukara vel mesakin vel müellefetu kulubuhum diye.
Eyvallah.
Hazreti Ömer'in haddine miydi ki o ayet
Onu kaldırsın.
Anladım.
oradayken kaldırdı ve İmam-ı Maturidi'nin ne haddineydi ki Hazreti Ömer'in bu uygulamasından kalkarak burada içtihat yoluyla nesih olduğuna delil vardır diye bir.
Evet.
Kemal Hocam sıkıdır.
Çok iddialı bir laf daha geliyor.
Tabii, tabii.
İçtihat yoluyla nesih.
Çok iddialı bir laf daha.
Tabii.
İmam-ı Cüveyni der ki bu fıkıh usulünde sahabenin peygamber sonrası hayata intibakında uygulamaya koyduğu içtihatlarının enne tis'ata aşarihe, onda dokuzu ne nassa ne nassın zahirine ne dolaylı anlamına değil reyine dayalıydı. Size çok daha çarpıcı bir örnek vereyim, bitireyim. Hazreti Peygamber Muaz bin Cebel'i gönderirken, çünkü bu geleneksel bakış açısının da çok değer verdiği bir hadistir.
Evet.
Çok.
İçtihat.
Evet.
Ben de çok önemserim bunu yani.
Der ki, sorun gördün neyle çözür? KUR'AN. Peki ya bulamazsan? Sünnet. Ya bulamazsan? Heh. Demek ki peygamber daha hayatta, vahiy devam ediyor.
Bulamama var.
O günkü sosyolojide bile Resulullah diyor ki ya ara, karşılaştığım meselenin çözümünü Kur'an'da bulamazsan ihtimali daha vahiy indiği günde oluyor da.
Buna rağmen
Tabii tabii.
bin dört yüz yıl geçmiş. Yani şuradan bir bir telefon alıyorsun eve dönünceye kadar, eve girmeden yeni modelinin çıktığı bir hızlılıkta akan bir sosyolojide siz Medine'nin kendi koşullarındaki kadın erkek meselesi.
Evet.
Mirasta şöyle. Bu ayet yusikumullahu fi evladikum ayeti indiğinde bazı sahabiler memnuniyetsizliklerini açık açık ifade
İfade ettiler. Çok.
Tabii.
ediyorlar.
Evet.
Burada adalet ne olabilir biliyor musunuz? Hatta devrim denebilecek. Siz hiçbir hükmü olmayan, sıfır alan bir kadına yarım yerine getiriyorsunuz.
Kadına evet veriyor.
Bu ne demek? Bu bir olur, ikiye de çıkar, kadın iyi olur, durumu erkek kardeşine fazla verirsin.
Tabii.
Hocam bu değişkendir.
Adalet.
Bunda sınır yok diyorsunuz.
Asıl olan eksen neresi biliyor musun hocam?
Anladım. Onun altına düşmemek.
Limit değil limit, adalet.
Anladım.
Adalet.
Bu. Bunu anlatmaya çalışıyoruz üstadım.
Hocam teşekkür ederim. Güzel oldu bu. Hocam siz bu konuyla ilgili...
Benzer konuda evet.
Heh.
Şimdi e, ben şöyle düşünüyorum. Diyelim ki
Yani bunu şunun için önemsedim ısrarla. E, yani şey kaşıdım orayı çünkü İslam dünyasında karşıda muhtemelen şeyler var.
tartışılan en temel konulardan birisi.
İslam dünyasında kadının şahitliği meselesi vesaire. Bütün İslam coğrafyasında bugün gördüğümüzde, baktığımızda İslami e, yönetimle bahs...
Bak, bakın e, ma, kitapta, teoride başka yazıyor,
Hı hı.
Evet.
pratikte başka gidiyor.
Evet.
Maruf böyle oluşuyor işte.
Evet.
Maruf böyle oluşuyor. Bu Somali'de yoktur.
Şimdi hocam.
Evet.
Ama Ürdün'de var. Neyle ilgili hocam?
Evet.
Gelişmiştik.
Şey, Libya Libya'da eşit diyor.
Dikkat edin biz Türkiye'de tabii.
Ee, şeyde Ürdün'de şey bir kadın tarafı bir erkeğinkine eşittir. Şeriat mahkemelerinde iki kadının tanıklığı bir erkeğinkine eşittir diyor. O orada normal medeni
Evet. Üstadım
Ama o, o zaman şöyle diyor,
şeyle öbürünü ayırmışlar.
biz
eşit olduğunda e zaten bu sekülerleşmiş bir din anlayışının sonucudur diye bir eleştiri geliyor bu. Bak yani bizim mesela şu anda.
üstadım sekülerlik mahkemedeki tanığın sayınasına göre değil.
Şimdi hocam sekülerlik başka bir şey. Ya onu, onu
Sekülerlik başka bir şey.
Eyvallah, anladım.
oraya ayrıca girmeyelim tabii.
Eşyaya bakışa, dünyayı kavrayışa,
Tamam. Tamam.
Tabii.
varlığa bakışa dair bir
Hani dünyayı
O başka, o hayır hayır.
şeydir hocam.
ikiye ayırmak, yani
O
Bunu
dünyevi ve uhrevi olan anlamında.
şu şurada var bak bu Ürdün'ün hocam bakın şu Ürdün'ün
itiraz eden arkadaşın deveye binmesi gerekir, sekülerleşmemesi için.
Tamam hocam.
tavrında bu var.
Aha.
Bakın medeni e, adli ticari mahkeme ile şeriat mahkemesinde ayırmış.
Evet. Bak işte sekülerlik bu işte hocam.
Bak burada evet. o, e, o biçim var. Yani iki farklı dünya kurmuş kendisine.
Evet, evet. Bu çift dünyalık bu işte hocam.
Orada <laughs> orada şizofrenik yapı var orada. Yani bu bir tam şizofren,
Bölünmüş, bölünmüş
Tabii tabii.
bölünmüş kimlik e,
kişilik yani. Evet.
Bu, bu.
yapısı orada var.
Eyvallah. Tamam.
Ama ben şöyle düşünüyorum. Geçenlerde böyle bir konu tartışması açıldı. Konuyla ilgili biraz da mürekkep yalamış kişiler var. Dedim ki bir kişi, iki tane çocuğu var. Zengin bir adam. Bir oğlu var, bir kızı var. Oğlu biraz hayta. Bütün babanın parasını sağda solda
İç ediyor.
Harcıyor.
yiyor, içiyor, geziyor. Kalmış kalmış bir tane daire. Şimdi adam ölmüş. Şimdi bu daire zaten bütün parayı şey yemiş. Hayta olan. Adalet mi bu Allah'ın adaleti? Ondan sonra tekrar biz işte şer'i kurallara göre e, bu <laughs> dairenin de tamam.
Bu dairede de olanı.
<laughs> evet, evet, e, oğlana verelim. Şimdi burada yani acaba e, bu noktada hangi adaleti şey yapacağız?
Etmeyin ya.
Biz ilahi adaletle insanın adaletini de karıştırır olmaya başladık.
Hale gel.
Yani halbuki ilahi adalet orada e, yarattığı varlığı e, biz, bizi bizden daha iyi bilen, e, Rabbul Alemin orada bir kriter koyuyor. Adalet. O zaman ne diyoruz? Ya bu ucu açık gelişmeyi süreç içerisinde geliştirelim. Ama şu var işte, toplumsal cinsiyet burada devreye giriyor. Tarihsel tortular geliyor. Hı hı. Hep maruf gelmiyor. Ya marufu iyi. Orada eyvallah. E, sosyal öğrenmeler geliyor. Daha çocuk e, doğduğu gün e, veya doğmadan evvel cinsiyeti belli olduğu gün ona aldığımız oyuncaklarla onun ne olduğu, hangi kimliğe ait olmak.
Ya kız çocuğunun yanında erkeğe ta, ta çocukluktan beri kız çocuğuna hayır hayır hocam şey de yapıyorsun.
Yani pembeyle mavi bile
Kız erkeğe öyle abartılı seviyorsun ki çocuğu orada e, ikinci sınıf algılandığını hissettiriyorsunuz.
tabii hissettiriyorsun.
Ta,
Kız çocuğuna.
Tabii.
Kız çocuğuna.
tabii ya.
Dahası var hocam.
Tabii ya.
Hocam dahası var. Bakınız.
Bunu yapıyoruz.
E, ataerkil kültür şunu söylüyor.
Herkes yapıyor yani.
Diyor ki ataerkil kültür, soy erkekten ilerler.
Ha, buyur.
Halbuki bugün tıbbi veriler falan bak, kadın genetik olarak daha çok taşıyıcı.
Tabii.
Ya onun çok kaba örneği şeydir.
Evet.
Yani erkek zina yaptığında a, o çap,
E, koç oluyor, kadın
Elinin e,
çapkınlık olarak kabul edilir.
çapkın oluyor.
yok elinin kiri olur.
Nispet.
E,
Elinin kiri çapkınlık ama
Evet.
öbürü kötü kadın oluyor.
öteki kötü kadın olur. Yani öyle. E, ikisi de kötü yani o anlamda da eylem olarak.
Dolayısıyla bu toplumsal, e, ya İslam zinayı haram kılmış ama her iki tarafı haram kılıyor ama erkeğe tolere ediliyor.
Eyvallah.
Hı hı. İslam aynı şekilde e, kötülüğü haram kılıyor ama her iki taraftan biz e, farklı bir algı oluşturuyoruz.
Erkek yapınca
İslam eğitimi, öğretimi e, herkese farz kılıyor. Yani kadın erkek herkese e, farz kılıyor. Diyor ki öğrensin diyor. Ama biz e, Kabisi'de vardır ya hocam, çok meşhurdur o. Efendim okumayı öğretin de yazmayı öğretmeyin, aşk mektubu yazar noktasına e, geliyoruz.
Gazali'de de var. İhya'da.
Yani burada toplumsal kültürü e, dini kültürün veya dinin getirdiği şeyin önüne çıktığını, yani e, toplumsal yapının ataerkil kodlarının din gibi algılandığını e, görüyoruz.
Algılı.
Eğer biz e, işi buradan çözemezsek, bundan sonra artık Kur'an'a bakışımız, e, Kur'an'dan topluma bakmıyoruz. Toplumdan Kur'an'a baktığımız zaman da KUR'AN farklı görünüyor.
Tabii.
Yani metin neye göre şekillenecek?
yani mevcut
Yani metinden mi, e, mesajlarından mı bugüne bakacağım? Bugünün e, dünyasından hareketle ister olumlu ister olumsuz metne buradan mı e, bakacağım? Farklı bir şey çıkıyor.
yani mevcut yapıyı metne onaylatıyorum diyorsunuz. Yani böyle bir anlayış var.
Onaylatıyoruz.
Evet.
E, bu sefer de sıkıntılarımız e, ortaya çıkıyor. Şuraya da tekrar İslam o devrimi yapmıştır. Katılıyorum. Mirasta yapmış. Şahitlikte yapmış. Dört evlilik dediğimiz sınırsız evliliklere
Peki hocam boşanma da yapmış mı?
onda da belli şeyler var, ölçüler var. Onda da yapmış. Hatta e, birçok konuda şeyi eleştiren, hocam, İslam'ı e, uygulamaları kadını eleştiren e, Fatma Gül Berktay ne diyor biliyor musun? Mihir diyor tam bir devrimdir.
Mihir meselesi evet.
Tam bir devrimdir diyor.
Onu oryantalistler de kabul.
Ya e, şeyden alıyor, e, babadan alıyor, e, kadına e, veriyor.
Başlık parasıydı ya basbayağı bildiğiniz.
Başlık parasını kadına verdiriyor yani bir şeyle ve bunu bir boşanmayı da düzene bağlıyor. Yani böyle çok da rastgelelik e, getirmiyor. Dolayısıyla bunu o günün şartlarında gerçekten e, müthiş bir devrimsel e, hareket, bir inkılap olarak düşünmemiz gerekiyor.
Tamam.
Sorun şu, bu inkılap devam etmiyor. Çünkü zihinlerdeki inkılap sadece burada değil. Hazreti Peygamber'in kurduğu vahdet de hemen devam etmedi. Hazreti Osman döneminde çatlıyor. Yani sadece bu değil, birçok konuda çatlıyoruz.
Tamam.
Ee, KUR'AN'ı anlam anlamlandırma konusundaki Hazreti Ömer'in dinamizmi de, yani o dinamizm de e, çatlıyor. Birçok konuda biz, o şundan kaynaklıyor hocam. Din sosyolojisi uzmanısınız. Ee, yanınızda fazla konuşmayayım ama şunu, bir din, bir din ortaya çıktığı zaman e, sosyal değişmeyi hızlandırıcı bir motor gücüyle ortaya çıkıyor.
Estağfurullah yok. Ben öğreniyorum yani bilgi. Etkiye sahip. Ama durdurucu bir yönü de var.
Evet.
Ne?
Aha, e, önce bununla çıkıyor her din. E, o hemen durdurucu olmuyor. Evet. Ötekini reddet, e, sosyal yapıda bir dinamizmle çıkıyor. Sonra e, kurumsallaşma başlıyor. Sonra da o kurumsallaşmayı koruyucu faktörler devreye giriyor, statüko devreye giriyor ve
Statüko oluşuyor.
Karizmanın rutinleşmesi,
kendi içerisinden evet e, bu devam ediyor. Nihayetinde şu günkü yaşadığımız nokta şudur. Şimdi yeni yeni tenkitler başladı. Çünkü artık bu statüko şeyi devam ettiremiyor. Hocam yapıyı devam ettiremiyor.
düzeni devam etmiyor.
Çünkü e, dış dünyadan kopuk değiliz. Oryantalist değiliz. Ben asla oryantalizmi önemsemiyorum. Ama e, tüm her şeye kafayı e, kapatarak da bu işi halledemeyiz. Meşhur sıklıkla söylediğim İzzet Begoviç'in lafı yine aklıma geliyor sözü. Muhteşemdir. Yani ne İslam dünyasının, kadın sorunu dahil buna, e, kalkınmasında ne modernistlerin ne de muhafazakarların yapacağı bir şey yoktur diyor İslam Deklarasyonu hocam. Çünkü modernistlerin zihni Batı tarafından dönüştürülmüştür, oryantalisttir. Muhafazakarlar ise eskinin türküsüyle, manisiyle, ninnisiyle e, gezinmektedir. Bizim yeni bir hamle yapacaksak e, bu ikisi arasında e, bu ne tamamen geleneğe savuna, e, sarılarak ne tamamen tabii Doğu Batı arasındaki İslam da bu.
İşte Doğu Batı arası.
Bunu yapmaktan sonra yoksa şöyle çıkarız. Yani biri çıkar İslam'da kadın mükemmel der, tarihi yok sayar.
Anladım.
Birisi çıkar rezil etti der, başka bir şey yok sayar yani.
Hocam ben bu o söylemler beni çok fazla doğrusu muhtemelen izleyicilerimize çok fazla ilgilendirmiyor ama e, pratik bir takım sonuçları var İslam dünyasında baktığımızda.
Evet. Buyurun.
Onları gördük. Yani boşanma problemli, şahitlik problemli.